Merhaba arkadaşlar, ben babakaro. Tekrardan yeni bir videoda sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce bir beğeni atıp abone olun ve arkadaşlarınıza paylaşın. Eğer ki bu videodan hariç benim kanalımı yine de takip ediyorsunuz, bana destek olarak bir ücretsiz beğeni rica ediyorum. Arkadaşlar, Age of Empires Mobile 5 tane yeni kahraman çıkarttı. Yani sonraki sezonlarımız başlıyor ve yeni kahramanlarımızı da dört gözle bekliyoruz. Ve Age of Empires Mobile kendi resmi Discord sayfası, Instagram, YouTube üzerine takip edersiniz, bunları görebiliyorsunuz. Şimdi burada Age of Empires 5 tane kahraman çıkarttı. Bu 5 tane kahramanı tabii ki beraber inceleyeceğiz arkadaşlar ve bakalım nasıl bir tipleri vardır. Peki bu tipler sadece bu fotoğrafta mı bu kadar yakışıklı mı, yoksa gerçekten bu kahramanlar bu kadar güzel yapılmış ve becerileri yani nasıl olduğunu tabii ki sonraki videolardan söylüyoruz. Hangi birimler, birim türleri oynayacağını şimdi beraber göreceğiz. Şimdi burada 5 tane kahramanımız var. 2. Mehmet, Mansa Musa, Charlemagne, Selahaddin ve Ramses. Bu 5 tane kahraman tabii ki ne kadar güzel olduğunu şimdi buradan görüyoruz ama bir bakalım nasıldır tipleri. Beraber inceleyeceğiz ve birimlerini göreceğiz. O yüzden beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Geçelim bakalım oyunda nasıldır. Bir çizgi atıyorum size. Benim oyundaki şu an oyunda gösterdiğim kahramanlar beta sürümünden ve bu kahramanlar çok çok yakında global versiyonumuza geliyor ve beraber bu komutanları ya bu kahramanları oynayabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden geçelim, ilk başında 2. Mehmet'ten bahsediyoruz. 2. Mehmet gerçekten yani gösterdiği gibi çok sağlam bir şekilde yapılmış bir tipten ve kılıcı da oldukça güzel. Tipi gerçekten çok sağlam ve eğer ki buradan biraz daha böyle yaklaşırken böyle tiplere bakarsak gerçekten sağlam bir şekilde yapılmış. Fatih Sultan Mehmet hem kılıçlar hem okçu olarak oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani hem kılıçlar hem okçular sağlam bir şekilde bu kahramanı fullemesi gerekiyor. Tabii ki incelemesi gelecek ve beraber görürüz. Bu kahramanı ilk başında size hangi birimlerde beraber oynayabiliyorsak buradan görüyoruz. Yani okçular tabii ki Belo ve Atilla ve Mehmet kullanabiliyoruz arkadaşlar. Sağlam bir şekilde oluyor. Kılıçlar da tabii ki buradan yani böyle bir şekilde kılıçlarlar da oynayabiliyor arkadaşlar. Kılıçlar da buradan bu şekilde yani burada aynı şekilde oynayabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden hiçbir mazereti yok. Mehmet gerçekten güzel ve destek olarak ve buff becerileri çalışmak üzeredir. Tipini oldukça güzeldir ve ben gerçekten beğendim bunu, bu tipi. Geçelim bakalım ikinci komutanımız kim? İkinci komutanımız Mansa Musa. Mansa Musa hangi birimden oynayabiliyorsa size gösteriyoruz arkadaşlar. Burada Mansa Musa bekliyor. Mansa Musa destek ve buff üzerine tabii ki oynayabileceğiniz bir kahraman ve mızrakçı olarak bu oyuna gelmiş. Mansa Musa oldukça tipi gerçekten sağlam duruyor ve bu şekilde oyuna giriş yapacak. Becerileri de ne olduğunu tabii ki incelemelerden, o globala geldiğinde incelemelerle beraber bunları izleyebiliyoruz. Ama kahraman gerçekten çok sağlam ve çok fazla bir şekilde üzerine çalışmışlar arkadaşlar. Üçüncü kahramanımıza bakarsak Charlemagne. Charlemagne nasıl bir komutan ya hangi birimden oynayabileceğini bir komutandır. Bak beraber bakacağız arkadaşlar. Charlemagne'i bir bulalım ilk başında ve onunla beraber tabii ki onu da bakacağız ve bakalım nerede Charlemagne. Charlemagne'i bulmamız lazım şimdi. Eğer ki benim gözümden çarpıyorsa tabii ki olacak. Charlemagne burada, Charlemagne kendisi kılıçlar ve okçu. Destek ve aktif üzerine yapılan bir becerilere sahiptir. Charlemagne burada nasıl oynanıyor? İkinci Ramses, Charlemagne ve tabii ki buradan da böyle bir şekilde arkadaşlar bu kahramanlarla, yani Theodora ile beraber çalışıyor arkadaşlar. Çok sağlam bir şekilde bu kılıçlarla çalışacak arkadaşlar. Haydi yani hem kılıçlar hem okçu bu komutan ya bu kahramanı kullanabiliyorsunuz. Onu da size söylüyorum. Mehmet gibi yani o da okçu ve kılıçlar çok sağlam bir şekilde çalışacak. Tipini bakarsak tipini gerçekten <laughs> sağlam yapmışlar. Yani bu kadar sağlam olduğunu ya beklemiyordum. Gerçekten Age of Empires Mobile oldukça fazla bu kahramanların üzerine çalışmaya başlamış ve gerçekten sağlamdır. O yüzden arkadaşlar şu andan paketlerimizi çekelim. Tabii ki imparatorluk paralarımızı toplamamız lazım. Çünkü çok yakında bu kahramanlar geldiğinde fullememiz gerekecek komutanlar arasında oluyor. Sonraki kahramanlarımız Selahaddin'dir arkadaşlar. Selahaddin'i buradan bakalım. Şimdi 3 tane kahramanımız. Bir tanesi Kılıçlar Okçu, Kılıçlar Okçu, Mızrakçı. Selahaddin nasıl bir komutan olduğunu beraber göreceğiz arkadaşlar. Selahaddin benim hesabımda vardır ama açmamışım tabii ki. Onu da beraber göreceğiz. Selahaddin'i de bir görelim. Bakalım Selahaddin nasıl bir komutan olduğunu. Şu an bence en sağlam tiplere sahip olan bir kahramandan bahsedersek bence şu an Mehmet, gerçekten Fatih Sultan Mehmet çok sağlam bir şekilde yapılmış. Selahaddin burada. Destek ve öfke yenilenmesi var. Öfke yenilenmek bir beceriye ne anlama geliyor? Daha fazla beceri hasarı, daha fazla becerileri aktif hale getiriyoruz. Yani aktif beceri daha fazla çalışacak. Bu kahraman süvari ve okçu ile çalışıyor arkadaşlar. Süvari ve okçuyla böyle bir şekilde bir çalışmaktan oluyor. Yani Elsit, Mehmet ve Buşra bir şekilde çalışacak. Selahaddin ne kadar tatlı olduğunu, yani ne kadar sağlam bir şekilde yapıldığını ve çok fazla bir şekilde bu tipin üzerine çalışmışlar. Gerçekten sağlam bir komutan. Becerileri nasıl olduğunu tabii ki buradan gösteriyoruz. Ama şu an incelemesi değil. Sadece bu kahramanları Teker teker size gösteriyorum arkadaşlar. Selahaddin de çok fazla bir şekilde çalışacak. Eminim ki okçular da bu kahramanı kullanabiliyor. Hem de süvariler de bu kahramanları kullanabiliyor. Aslında sağlam olan yeri ya çok beni tutan yeri de söylesem kahramanları iki birim olarak kullanabilmemiz. Bu kahramanları iki birim olarak kullanabilmemiz bize ne için sağlıyor? Yani her türlü bir birim değişikliğini yapabiliyoruz arkadaşlar. Ve bu gerçekten oyuna değer katıyor. Bu yüzden bu kahramanı da ben gözden geçiremiyorum ve bakacağım. İkinci Ramses bu tip buradan duruyor. Peki bu tip oyunda da aynı şekilde duruyor mu? Onu da beraber inceleyeceğiz ve buradan da tabii ki ikinci Ramses var. İnce belli bir abimiz buradan sağlam bir şekilde ve çok güzel, çok karizmatik bir tip olarak buradan duruyor. Gözleri de bir farklı bir şekilde arkadaşlar ve üzerindeki kıyafetler gerçekten sağlam bir renklerle çalışılmış arkadaşlar. Arkadakine bakın, böyle bir rüzgar esiyor. Böyle bir kahramanı çıkartmak da gerçekten güzeldir. Bu kahramanda gördüğünüz gibi kılıçlar, okçu bir şekilde çalışıyor. Becerilerden bahsedersek ya yeteneklerden bahsedersek saldırı ve aktif beceri olarak sürekli çalışacak bu komutanda. Arkadaşlar şu an bu 5 tane komutandan tekrardan bir gözden geçirirsek arkadaşlar böyle sağlam bir şekilde bizim bir tane Selahaddin'imiz var arkadaşlar. Tipine bakın ve ona göre bakın. Süvari, okçu. Bir tane ikinci Ramses'imiz var. Tabii ki burada kılıçlar, okçu. Bir tane Fatih Sultan Mehmet, kılıçlar, okçu. Bu arada kılıçlarlar ve okçular gerçekten coşmuş gibi yani. Mansa Musa var. Burada bir tane mızrakçı olarak burada tek başına gelmiş ve gerçekten de sağlam bir tipe yapılmış. Ve son olarak da tabii ki Charlemagne buradan duruyor. Benim favori komutanımdan bahsedersem Fatih Sultan Mehmet benim favori komutanımdır. Eğer ki siz de bu komutanların, yani bu 5 tane kahramanın arasında herhangi birisi sizin favorinizse kesinlikle ve kesinlikle yorumlarda yazın. Eğer ki hatta bu kahramanlarının incelemeleri ve becerileri nasıl çalıştığına dair bir video istiyorsunuz, kesinlikle yorumlarda beceri incelemesi de gelsin yazarsınız, yeterlidir. Arkadaşlar bu video buradan bitti. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.